Bir erkek
sevdiği zaman değişir.
Savunmasını indirir.
Duvarlarını yıkar.
Sana elini uzatır.
Kendinden taviz verir.
Sevdiği için sabreder.
Ne kadar kırılırsa kırılsın, ne kadar dökülürse dökülsün.
Çok da belli etmez.
Çünkü severken
güçlü görünmeye değil de
sevdasını
yaşatmak ister.
Ancak eğer ki karşılık alamazsa
yine en çok kendi yanar.
Ve sonunda da aslında
her erkek
çok fazla sevmenin
bedelini de yalnızlıkla öder.
Yalnızlık gece ayazında sabaha kadar beklemek gibidir. Isınmak için güneşin doğmasını beklersin ama o güneş hiçbir zaman doğmaz.
Of be romantik haydut. Ne yaptın? Yine mi terk edildin yoksa?
He, terk edildim. Herkes terk etti gitti beni. Sol kaburgam bile firar etti bedenimden.